Sayın Genel Başkanlarım, bugün Mersin için özel bir gün. Bugün üç Ocak. Mersin'in kurtuluşu. Atatürk'ün yaktığı bağımsızlık ateşinin kutlu finalinin yüzüncü yılı. Tam yüz yıl önce. Karşı tarafta, şimdiki İl Jandarma binasının olduğu eski hükümet konağında tam bu saatlerde Fransız bayrağı indirildi, yerine göklere Türk bayrağı çekildi. Ve Fransızlar gümrük iskelesinden Mersin'i terk etti. Geldikleri gibi gittiler. Bu güzel günde, bu özel günde, bu kutlu günde Sayın Genel Başkanlarımız bizleri yalnız bırakmadı. Mersinlileri yalnız bırakmadı, bizleri onurlandırdı. Onlara Mersinliler adına teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanlarım, emin olabilirsiniz ki sizler bizi nasıl yalnız bırakmadıysanız Mersinliler de sizin demokrasi mücadelenizde her zaman yanınızda olacaktır. Sizler Türkiye'nin aydınlık yüzlerisiniz. Gelecek aydınlık Türkiye'nin mimarlarısınız. Her zaman yanınızda dimdik olacağız. Azmimizle, şevkimizle, inancımızla, çizgimiz olan Atatürk çizgisiyle, Atatürk devrimlerinin ilkelerinin inancıyla yanlarında olacağız. Burası Mersin. Burası dünyanın en güzel kentlerinden biri. Huzur kenti, kardeşlik kenti, hoşgörü kenti, barış kenti. Biz hepimiz hangi renkten olursak olalım, hangi bölgeden gelmiş olursak olalım, burada tek yumruk, tek vücut kardeşçesine, inandığına, kardeşçesine yaşayacağız.